Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz tırnak yemeğiyle alakalı olacak. Size bir egzersiz uygulayacağım. Bu egzersizi Doktor Ahmet Çiçek'in Hangi Renk Ne Renk kitabından esinlendim ve size uygulamak istiyorum. Şimdi arkadaşlar gözlerinizi kapatıp niyetinizi alın. Şimdi gözleriniz kapalı bir şekilde hangi parmağınızı ağzınıza götürmek istediğinizi bir tespit edin. Örneğin sol elinizdeki işaret parmağınızın tırnağını yemek istiyorsunuz. Tırnağı ağzınıza götürmeden önce eliniz havadayken durun. Bekleyin ve gözlerinizi açın. Ve kendinize içinizden şu soruyu sorun. Neden diğer dokuz parmağımdan biri değil de özellikle bu parmağımın tırnağını yemek istedim? Bu soruyu böyle bu şekilde soruyoruz ve bırakıyoruz. Şimdi uygulama bu şekilde bitmiştir. Bu uygulamayı lütfen tırnağınızı ta ki yemeyene kadar uygulamayı kendinize yapın. Şifa olsun diyorum size. İyi günler.